yana düşüyor. Ne düşüyor? Düşen ne Atilla? Ne düşüyor? Yükseldiyse düşer yani. Kartek. Kartek 22 Kasım'da bakmışız. Tamam, Kartek'e bakalım o zaman. Bir Kartek yapalım arkadaşlar. Bir Kartek yapalım. Kartek'te ne demişiz en son, ona bir bakalım. Şimdi Kartek hissesine biz evet bir ay önce falan bakmışız. 9 lira demişiz yukarıda. Aşağıda 5.80 demişiz. 9'a gitmek istiyor. Aşağıda da 5.80 desteği var demişiz. Bir bakalım ne olmuş. Bir ay önce demişiz. Birkaç hafta önce gitmiş bu. Kaça gitmiş? 7'ye gitmiş. Tamam, bunun çalışması devam ediyor. Bunda bir sıkıntı yok ki yani. Bunun çalışması devam ediyor. 6.80 ve 5.80'lerin önlemini alıp yukarıda yükselişi var. 6.80'de destek yapmış bu herhalde. Bak burada destek yapmış, görüyor musun? 6.80 tam da 6.80 destek yapmış. Burada sabretmen gerekiyor. Yani burada benim yapabileceğim bir şey yok ki. Kartaya bekleyeceksin yani. Ucuza aldıysan bekleyebilirsin. Yani bir şey diyemiyorum. Çalışmada öyle diyor. Ben de çalışmanın yalancısıyım yani. Şimdi Karsu Tekstil biraz primli yalnız, onu söyleyeyim. Çalışma devam ediyor bu hissede. Aşağıda desteklerinin önlemini almadıysan onları alacak mısın? Yani başka bir şey yok. Bir teminat seviyesi varsa ona bakarız. Var mı bir teminat seviyesi, ona bir bakarız. Yani endeks düzeltme yaparsa falan nereye gelir falan diye bakabiliriz yani. Şimdi ben ne görüntülüyorum? Burada bir direnci var. Buraya takılmış bu. Buralara takılmış. Burada bir trend var. Burada bir desteği var. Bu banda girememiş. Girmiş de kalamamış gibi anladım ben. Bir saniye bir bakalım.
Şimdi mevcut durumuna bakıldığı zaman Kartek'in hala yükseliş yapabilecek kapasitesi var. Ama şimdi şöyle bir durum var. Düzeltme yapmama şeyi yok. Yani garantisi yok. Düzeltme yapabilir. Endeks de yapabilir. Kartek'te de olabilir. Silkeleme de yapabilir. Ben şimdi böyle bir trendin olduğunu görüntüledim. Şimdi şöyle burada direnç yapmış. Burada bir hedef görmüş. Direnç yapmış. Şimdi burayı kıramıyor. Bu endeks de mümkün olabilir. Şimdi düzeltmenin önlemini alıp daha sonra yukarıda yükselişler beklenebilir. Aşağıda geri çekilmenin önlemini almak lazım. Güçlü destekleri neresi? Şuralar işte bak. Şuradaki destek seviyeleri. Buralar güçlü. Yazmış işte 5.80'e kadar demişiz. Herhalde öyle demişiz. Bir bakalım. Şurası güçlü. Tam buradaki destek seviyeleri işte. Şuralardan geliyor. Yani bu ne olabilir? Şunu da düzeltelim. İşte tam şuradaki kesişme var ya burası. Burası destek yalnız. Destek. Teminatlık yer değil. Burası destek seviyesi. Yani burayı gelebilir, görebilir. %20'ye kadar. Yani bir önlem alınsa fena olmaz. Yani %20 desteği var. Yukarıda da gidebileceği %20'si vardır bunun zaten. Bak %20 var. Kırması halinde daha fazla gidebilir. Bak bu ise %20, %20 trend içinde, bir de endeksle alakalı olası gelişmelere karşı %40 yukarısı var. %40 da aşağısı var. Aynı şeye benziyor. Az önce bir hisse baktık ya, hangisiydi o? Aynı. Trendi bu. %20 aşağı, %20 yukarısı. %20 nereye geliyor? 5.80 bak. 5.80 demişiz. Belki 5.70 olabilir. 5.60 olabilir. Bence 5.80 kalsın. Yukarıda da %20 9'lar işte. 8.59. 8.50 görünüyor. Kırması halinde %40'a kadar 9-10 liralar görünüyor. 10 liralar. Bence o 9'lar 10 lira olmuş. Ben öyle anladım. O 8.50 falan dediğimde bir arada bir direnç varmış herhalde orası. Yani yukarıda 9'lar 10 lira olmuş gibi gördüm. Bence 9 kalsın. Oralarda bakarız. Aşağıda da %40'a bir teminat ayırmak lazım. Oralarda 3.80. Bu teminat 4 liralar. 4 liralara bir para ayırsan fena olmaz. Yalnız bu dediğim şey 4 lira teminat yani. Gelir ya da gelmez. Kafan rahat olsun istiyorsan endeksle ilgili olası bir manipüle durumunda falan kafan rahat olur. Hissenin trendi yalnız 5.80'de 9 lira. Çalışma devam ediyor. Tekrar sorarsın bakarız, olur mu? Şunu şöyle yapıştırdık mı buraya biz? Sabretmek gerekiyor. Desteklerini, kötü seviyelerin önlemini almak lazım. Çünkü bu hisse birilerine kazandırdı yani. Sen şimdi buradan yukarı gidecek de aşağıda düzeltme seviyesi de var. Orta seviyeden giriyorsun. Malı orta fiyattan alıyorsun yani. O malın düşme ihtimali de var, yükselme ihtimali de var. Şu anda güzel görünüyor, hedefi var ama ya bir haber gelir, düzeltme yapar, alım fırsatı verir. Hem o fırsatı yakalarsın hem de şey. Yani bunu Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir hissenin yükselişinden emin miyiz? Eminiz. Var mı? Var. Yani bu hissenin gitmek istediği hedefleri var. Ama düzeltme yapmayacağının garantisini kimse veremez. Ben de veremem, başkası da veremez. Kimse veremez ki ya. Ya ekonomi bakanı da veremez yani. <laughs> Yani ekonomi bakanı da veremez. Ya düzeltme yapar, o şekilde gidebilir. Direkt de gidebilir. Ama onun işte garantisini kimse veremeyeceği için sen orada strateji kuracaksın. Önlemini alacaksın. Mümkünse aşağılardan aldıysan yani yapacak bir şey yok. Orada beklemekten başka çaren yok. Ama yeni alanlarda yani bir stop loss koyabilir ya da ya aşağıyı bekler ya aşağıdan teminatını koyar. O şartlarda yukarıyı bekleyebilir. Çünkü orta seviyelerde kalmış ise Kartek'in durumu bu. 9 ve 10 liralar gördüm ben. 9, 10 lira. Aşağıda da 4 lira. Burada da bir 5 kaç gördük burayı? Yani aslında spekülatif kayabileceği yerler oralar. Yani 5.80 görünüyor da yani %20 5.80 5.60 arası bir seviye görünüyor. 5.60 evet. 5.80 ile 5.60 diyebiliriz. Orada bir kaydırması olursa. Aynı yani, çok bir değişiklik yok. Evet. Normalde trendi bu. Ama daha sağlıklı trendini soruyorsan şurası. Evet. Dış bantlar. Bariyerin dışı yani. Minimum ve maksimum seviyeleri. Bu arkadaşlar piyasa aralığıdır hissenin. Yani piyasa aralığından ziyade bu hissenin bu endekste, bu piyasada yapabileceği hareketlerdir. Bu rakamlar çok önemli. Bunları biliyor olmak çok önemli bir kere. Evet. Görüyor mu? Görüyor arkadaşlar. Geliyor yani. Yani geliyor yani. Oluyor. O yüzden çok sık yaşıyoruz. Bu ara çok sıkıntı çeken arkadaşlarımız var bazı hisselerden. O yüzden ben aktarıyorum arkadaşlar. Ya teminatlı aktaracağım ya da yayın yapmayacağım yani. Çünkü çok fazla bizle alakalı değil. Namussuz, çok namussuz. Bu borsadaki var ya manipüle edenler, namussuzlar. Onlara namussuz diyorum ben. Onlar çok yani. Evet. Adamın parası var, getiriyor işte. Ama getirebileceği yer belli. Biz orayı görüyoruz en azından. Peki geçiyorum arkadaşlar. Hangi hisseden devam edelim? Bir tane daha hisse bakayım da arkadaşlar. Bugünlük ara verelim mi? Bir dinlenelim artık ya. Hafta sonu geldi. <laughs> Bir dinlenelim. Yarın tekrar şey yapacağız. Yarın gündüz bu arada Gold ve Platinum üyelere özel yayın yapacağım gündüz. Akşam yine normal yayınıma devam edeceğim. Onlara bir güzellik yapayım. Akşam yayınlarıma devam edeceğim.
Sıkıntı yok yani. Şimdi hepinizin hissesine gübre düzeltme yaptı demiş. Evet. Gübre hedef gördü, hedef. Yani stop loss da beklemek lazım arkadaşlar. Altın buldu falan diyorsunuz da altını siz gördünüz mü? Nasıl buluyor ya? Altın bulmak nasıl bir şey arkadaşlar? Ya altını hazır buldun saf böyle gidip hemen piyasaya satıyor musun zannediyorsun? Altının bir maliyeti var, çıkartma maliyeti. Şu anda altın düşük mesela. Onu hesap ediyor musun mesela? Altın çok değerli olsa çıkartma maliyetini belki kurtarmıyor da olabilir. Yani belki çıkartma maliyetini kurtarmıyor da olabilir arkadaşlar. Altın çıkartmak o kadar kolay iş değil yani. Yani her şeyin bir maliyeti var. Altını çıkartmanın da maliyeti var. Yani öyle hazır gelmiyor. Gökten yağmıyor altın külçe külçe. Çok zor arkadaşlar o işler. Dolar bazında hem de altın çıkartma maliyeti dolar bazında. Bizim ülkemiz değer bulduysa altını dolar bazında çalışırlar yani. Çalışanlar. Şimdi son bir hisse daha alacağım arkadaşlar da. Yarın devam edeceğiz. Merak etmeyin ya. Bakılmışa bakmıyoruz zaten. Hafta sonu devam edeceğiz. Hiç sıkıntı etmeyin. Şimdi ben de sizi ayırt edemiyorum birbirinizden. Hanginizin hissesine bakayım diye. Bir tane daha alacağım da. Şöyle üzerinden zaman geçmiş, bakılmamış. Tireye baktık. PSDTC. En son yayını izle. Eğer değişiklik varsa sor bakarız. En son yayınları izleyin arkadaşlar. YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk yazın. Hissenin kodunu yazın. Çıkıyor yayınlar. Yani orada sabır gerekiyor. Kötü yerinden aldıysan sabır gerekiyor yani. Yani kötü yerinden derken güzel yerlerden aldıysan sabır gerekiyor. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir teknik analizde biz burada ne yapıyoruz? Destekleri, dirençleri veriyoruz. Bakın biz onun üstünde başka şeyler de yapıyoruz. Burada beni uzun zamandır takip eden arkadaşlarımız bilir. Hisselerin hedeflerini de görebiliyoruz teknik analizde. Gitmek istediği yerlere. Gidiyor mu? Gidiyor arkadaşlar. Yani %90 gidiyor dediğimiz gibi oluyor. 95 oluyor hatta.
Gidiyor mu gidiyor. Burada önemli olan teknik analizdeki destek ve dirençlerde ve kötü seviyeler işte söylüyorum. Diyorum ki buraya bir teminat ayırsa iyi olur falan diyorum. Çünkü birçok hisse hedef gördü. Birçoğu gitmek istediği yere gitti. Şişti yani biraz. O yüzden düzeltme yapabilme kapasitesi var. Yani oradaki kötü yerlerden aldıysan sabretmen lazım senin. Ben burada bir şey yapamam ki ben. Yani sabır orada, sabır gerekiyor. Yani orada eğer kötü, iyi yerlerden, yani aşağı yerlerden aldığını şey yapıyorsan, inanıyorsan orada senin sabretmen gerekiyor. Bir daha analiz yapsak da değişmez o. Değişiyorsa da yanlış bakarız yani. Yanlış baktığımızdan değişir. Çünkü grafikler sürekli böyle bazen ayarları kaçıyor. İlk yaptığım analiz her zaman geçerliliğini koruyor.